Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabahları erken uyanabilmek için dört ipucunu konuşacağız. Bekir Hocam, bugünün sözü ne olsun?
Gün doğmadan neler doğar?
Evet, gün doğmadan neler doğar? Belki de erken kalkmayı özetleyen bir şey. Bu arada şu detayı da öğrenmiş oluyoruz. Aslında erken kalkmak demek güneşten önce kalkmak demek ya da güneşle birlikte uyanmak demek. Önce biz erken kalkmak derken birazcık bunu kastediyoruz. Yıllardır uğraştığım bir şey. Yani belki de on beş yirmi senedir daha fazla okuyabilmek için, daha fazla çalışabilmek için çok tecrübe biriktirdim bu konuda. Bugün hepsini sizlerle paylaşacağım ama bana soruyorsunuz belki de önce, sen gerçekten her sabah güneşten önce mi kalkıyorsun diye. Ee, çok düzensiz bir hayatım var. Bazen üçte kalkıyorum bir yere seyahat ettiğimiz için. Bazen dörtte kalkıyoruz. Bazen on ikide bir yerden bir yere gidiyoruz. Ama normal düzenli bir hayatta mutlaka güneşle birlikte uyanmaya çalışıyorum. Hocam bu arada biliyorum ki siz her sabah beş, beş buçuk hep bu saatlerde kalkıyorsunuz. Neden erken kalkıyorsunuz?
Çünkü belli bir konuda gelişebilmen için, sanat olsun, eğitim olsun, kendini geliştirebilmen için bu saatlerde kalkıp sabahın veriminden, bereketinden yararlanman lazım. Çünkü internet yok, sosyal medya yok, telefon yok, hiçbir şey yok. Böyle güneş henüz doğmamış, çok verimli bir saat. O saati değerlendirmek lazım. Değerlendirmek bence bilgeliktir, biliyorsun. Değerlendirdin, değerlendirdin. <laughs> Değerlendirmedin, uçup gider.
Sabahları erken uyanabilmek için birinci e, ipucumuzla başlayalım. Kaliteli bir uyku uyumak. Evet, yani bu çok anlaşılır bir şey. E, kaliteli uyumazsanız, e, hadi bir gün kalktınız, iki gün kalktınız ama üçüncüsünde bedenimizin uykuya ihtiyacı var. Kaliteli uyku için ben bir tane madde söyleyeceğim. Sonra size bırakacağım. Siz de bize birkaç tane söyleyin. Çünkü İlkay'ın bu konuyla çok uğraştığını biliyorum erken kalkan birisi olarak. Bir kere karanlıkta uyumak çok önemli. Çünkü beynimiz o, o zaman daha çok melatonin salgılıyor ve bu bizim daha kaliteli uyumamızı sağlıyor. Olabildiğince ortamın karanlık olması daha kaliteli bir uyku uyumanızı sağlıyor. Bu da daha kolay uyanabilmenizi sağlıyor. Siz ne diyorsunuz hocam?
Şimdi hocam şöyle bir durum var. Kaliteli uyku için ben bununla ilgili araştırmalar da yapılmış. Bunları okudum. E, kesinlikle uyumadan bir saat önceden e, ekranlara maruz kalmamak gerekiyor mümkün olduğu kadar. Ekrana maruz kaldığımızda zihnimizin işte bir aydınlanma oluyor ve yatağa yattığımızda bayağı bizi meşgul ediyor. Hatta kötü rüyalar göstererek de yorgun uyumamızı da sağlıyor.
Ben hemen şunu söyleyeyim. Hiç kimse uyumadan bir saat önce ekranlarını kapatamaz. Bu dünya böyle ilerliyor. Eğer kapatamıyorsak, ki çoğunlukla öyle olacak biliyorum, ya televizyona bakılıyor ya bilgisayara bakılıyor ya telefona bakılıyor. Olabildiğince ışığını mümkün olduğunca kısıp, yani yine gözünüze gelen ışık miktarını olabildiğince düşürmeye çalışın ve ekranlarınızda, e, telefonlarınızda varsa özellik olabildiğince sarı ışığı da kullanmaya çalışın. Yani doğrusu İlkay Hoca'nın söylediği ama yapamıyorsak da Kötünün iyisini yapmaya çalışalım. Senin de bu konuda daha iyi uyumak için yaptığın bazı şeyler var. Neler yapıyorsun?
Ben sesli kitap genelde bu dönemde dinliyorum. İyi hissettiriyor. Orada hayal kuruyorum kendimce. Ee, ve karanlığı olabildiğince karanlık olarak uyumak istiyorum. Şimdilik bu kadar.
Valla ben bazen bir yerde küçük bir ışık oluyor. Sanki o ışık böyle gözümün içine giriyor yani. O en uzaktaki ışık. Gözümü kapasam bile benim biraz ışığı hassasiyetim daha fazla. Sese olduğu gibi. E ama kapkaranlık ortamlar çok güzel. Hatırlıyor musun, bir ara bizim bir ses odamız vardı. Hiç ışık geçirmiyordu. Biz özellikle gündüz oraya kestirmeye gidiyorduk.
Ya çok karanlık olunca ben biraz korkuyorum hocam ya. <laughs>
O başka. Evet, demek ki sabahlar gerçekten erken uyanabilmenin yollarından birisi kaliteli bir uyku uyumak. İki, erken kalkabilmek için bir nedeniniz olmalı. Hatırlıyorum ben on dokuz yaşında filanım o zamanlar, her sabah dört buçuğa saati kuruyorum. Tamam, uyanıyorum. Ayaktayım bir şekilde. Fakat bir saat geçiyor, bir buçuk saat geçiyor, iki saat geçiyor ama tekrar uykum geliyor. Çünkü aslında o kadar saati dolduracak bir hedefim yok, bir arzum yok. Yani var hedeflerim ama hadi bir kitap okuyorsun, gözün yoruluyor, bir şey yapıyorsun. Bir şekilde tekrar uykun geliyor. Yani uyandığın zaman seni gerçekten heyecanlandıracak, seni gerçekten coşturacak bir hedefin, bir amacın hemen yapılacak ama on sene sonra buraya geleceğim değil. Bugün yapılacak işlerin, hedeflerin varsa o zaman yapıyorsun. Mesela ben bütün kitaplarımı yazarken, kitap yazma sürecimde her zaman beş ya da altıda kalkıyorum. Bir buçuk saat masanın başından kalkmıyorum. Mutlaka o rutini uyguluyorum. Ee, bir şekilde bu bende bir inanca da dönüştü artık. Daha iyi yazabildiğimi düşünüyorum. Daha iyi odaklanabildiğimi düşünüyorum. Çünkü hayatını dinlediğim birçok yazar bu yöntemi kullanıyor. O yüzden sabah kalktığınızda sizi ayakta tutacak bir nedeniniz yoksa ne kadar denerseniz deneyin yine gideceksiniz, o yatağa yatacaksınız. Sizin diyeceğiniz bir şey vardır.
Çok güzel bir konu. Ben bu konuda aslında çalıştığım ve epey bir çözdüğüme inandığım bir konu bu. Jim Rohn der ki bir nedenin varsa her şeyi yapabilirsiniz. Ben de şöyle bunu formülize ettim. Bir nedenin olsun, güçlü olsun, sabah erken kalkmanın yolunu zaten bulursun. Çünkü neden en büyük güçtür. Biz işte sahne sanat hayatıyla uğraşıyoruz, kitap yazıyoruz, eğitimler veriyoruz. Bunlarla ilgili ben kendime çok güçlü nedenler oluştu. Bazen saati bile kurmadan inan beşte kalkacağım diyorum. Tam beşte kalkıyorsun. İnsanın bir vücut saati var. Ama o nedenin ne kadar güçlüyse, o nedenin ne kadar güçlüyse erken kalkıyorsun ama yine de kalktığında kendini bir savaşçı gibi güçlü hissediyorsun. Enerjin yerinde oluyor ve çok verimli işler yapabiliyorsun o zaman. Ama önemli olan bir nedenin olsun.
Yani neden gerçekten aslında hayatı belli bir noktadan belli bir noktaya götüren bir ivme kazandırıyor. Bir kamçı görevi görüyor. Kesinlikle katılıyorum. Yine bir neden bularak hayatı devam etmek gerektiğini ben düşünüyorum kesinlikle.
Ben bir şey eklemek istiyorum hocam. Şöyle, eğer kişi kendine bir neden bulamazsa bulamadığı nedenlerin karşısında mazeret buluyor. Yani onun için nedeni olmayan bütün insanların çok güzel mazeretleri vardır. Bu kişiler acılarını da çok abartırlar genelde.
Şimdi üçüncü maddeye geçiyoruz. Üçüncü madde, yatağını toplamadıysan erken uyanamazsın. Yatağını toplamak şöyle, benim bununla ilgili bir uzun bir dersim var. Benim bilinçaltı dersime girenler bilir. Bekir hocam dinlemiştir. Bir, bir yerde okumuştum ben. Hayatını değiştirmek istiyorsan işe yatağını toplayarak başla. Şimdi ilk uyandığımızda ilk işimiz ne oluyor? Yatağımız dağınık. Eğer o yatağı uyandığın anda topluyorsan ve düzenliyorsan bilinçaltına ilk başarı komutunu vermiş oluyorsun. Yani ilk düzenlemeyi daha uyanır uyanmaz yaptın. Ondan sonra yani bir sıfır başlıyorsun güne ve on, ondan sonra yaptığın her iş senin bir sıfır önde motivasyonunla ilerliyor. O yüzden sizin gün içinizdeki motivasyonunuzla sizin bir sonraki gün daha erken kalkabilmenizi, o gecede daha huzurlu uyuyabilmenizi sağlıyor. Bu arada bu ipucuna küçük bir ipucu, bonus bir ipucu daha ekleyeceğim. Yatağından ilk on saniye içinde kalkarsan o zaman uyanma ihtimalin, tekrar uyuma ihtimalin çok düşüyor. Kendini de şöyle hayal et. Bir boksör biliyorsunuz yere düştüğü zaman on saniye içinde kalkması gerekiyor. E, alarmın çaldı, alarmın çaldığı anda sanki sen ringdesin ve birisi sayıyor. bir, iki, üç, on saniye içinde kalk. Kalktıktan sonra yatağını toplarsan iki sıfır önde başlıyorsun. bir değil iki oldu hocam. Sizin bu konuda diyeceğiniz bir şey var mı?
Hocam şimdi bir boksör yere düştüğü için yenilmez. Yerden kalkmadığı için yenilir. <laughs> Dolayısıyla sabah erken kalkmayan yenilmiş oluyor zaten. Sabah erken kalktı ben e, bazı taktikler geliştirdim ama en son vardığım taktik çok basit bir şey. Saat çaldığı anda hiç onu kapatmadan önce yorgan üzerinden ayağa kalk. Ve etrafında bir kere dön, sağa sola bak, ayıl, sonra saatini kapat. Çünkü o saati yataktayken kapattığın anda tekrar uyuma moduna girebiliyorsun. Benim şeyim duyduğum anda zihnim öyle bir program yaz. Duyduğun anda yorganı at, ayağa kalk, bir iki tur at, sonra saatini kapat. Kesin çalışan bir sistem. Yani deneyebilirsiniz.
O zaman buna da bonus bir ipucu daha ekliyoruz. Çalar saatinizi, yani telefonunuzu muhtemelen artık kullanıyorsunuz. Eskiden tavuklar vardı, hatırlıyor musun böyle saatin içinde? Ee, telefonunuzu olabildiğince uzak bir yere koyun. Yani uyandığınızda elinizi atıp öyle kapatmayın. Ne kadar uzaktaysa kalkıp oraya gidene kadar en azından bir ivme kazanmış oluyorsunuz uyanmakla ilgili. Dördüncü maddemize geçebiliriz. Dördüncü maddemizde yirmi bir gün kuralı, ama biz Sufilerin dediği gibi kırk gün kuralı diyoruz. Biliyorsunuz modern e, inanışta diyelim biz ona. Çünkü ne kadar bilimsel araştırma yapılmış bilmiyorum bu konuda ama genel bir inanış vardır. Bir şeyi yirmi bir gün tekrarlamak onu bir alışkanlığa dönüştürür diye. Sufilerde bu kırk gündür. Hani denir ya, bir insana kırk gün akıllı dersen akıllı olur, kırk gün deli dersen deli olur diye. Bir uyanma ritüelinin, işte sabah erken kalkmanın beşte altıda alışkanlığa dönüşebilmesi için kırk gün onu tekrarlamanız gerekiyor. Bir huya, bir davranışa dönüşebilmesi içinse yine yapılan araştırmalar altı ay diyor. Ondan sonra bu sizin bir rutininize dönüşüyor ve bunu artık kendiliğinden yapar hale geliyorsunuz. Zaten istediğimiz şey bunun bir süre sonra kendiliğinden yapılabilir hale gelmesi. Ne diyorsunuz hocam?
Şimdi hocam Bu konuyla ilgili çok sevdiğim bir kural var. Alışkanlıklarla ilgili. Önce biz alışkanlıklarımızı oluştururuz. Sonra alışkanlıklarımız bizi oluşturur. Alışkanlıklar nasıl oluşuyor? Ben bir makara ipliğine benzetiyorum alışkanlıklarımızı. Bir alışkanlığı, iyi davranış ya da kötü davranış bir kere yaptığınızda bir makara ipliği geliyor. Bir kere daha yapıyorsunuz, bir makara ipliği daha. Bir kere daha yapıyorsunuz, bir makara ipliği daha. Zamanla o makara ipliği artık kırılmaz bir çelik halata dönüşüyor. Bunu artık kırmak çok zor. Bunu zihnimizdeki nöral ağa da benzetebiliriz. Alışkanlıklar aynı makara ipliği gibi nöral ağlar oluşturuyor ve biz artık o ondan kurtulmamız bayağı bir zor. İşte bu şekilde biz sevdiğimiz alışkanlıkları inatla, sebatla, sabırla üzerine gidip tekrarlaya tekrarlaya zihnimizde bir nöral ağ oluşturduğumuzda o artık sıradan olacak bizim için. Bir yolda yürümek gibi, konuşmak gibi sıradan bir şey olacak. Çok kolaylaşacak bizim için artık. Bize dert ve sorun oluşturmayacak.
Çok teşekkür ederim. O zaman sizin tüm dediklerinizi şöyle özetleyelim. Bir düşünce olarak başlıyor bu. Yani sabah erken kalkmalıyım mesela. Sonra o düşünce bir gün bir eyleme dönüşüyor. Eylem bir davranışa, davranış bir alışkanlığa, alışkanlık da senin kaderine dönüşüyor. O yüzden her şey bir düşünceyle başladı ki siz bu YouTube videosunu geldiniz, izlediniz. Bundan sonra atmanız gereken adımlar var. Bunu uygulamak çok önemli. Bir şey hakkında çok fazla uzun düşünürseniz onu yapacak zamanınız kalmaz. Önemli olan bu sohbeti sadece dinlemek değil, denemek. Başarısız mı oldunuz? Bir daha deneyin üç ay sonra. Başarısız mı oldunuz? Bir daha deneyin. Unutmayın. Siz çocukken binlerce kez ayağa kalkmaya çalıştınız ama hep düştünüz. Fakat hiçbir düşüş sizi demotive etmedi. Aksine tekrar kalktınız ve yolunuza devam ettiniz. O yüzden başarıya ulaşmanın yolu defalarca başarısızlıklardan geçiyor. Ama başarıya ulaşmak için de eyleme geçmeniz gerekiyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.